Dünkü mağlubiyetinin ardından e, başlıklarını atmışlar. Fanatik gazetesi "Neredesin fırtına" başlığını atmış. Henüz sekizinci dakikada geriye düştü. Maçın maçta varını yoğunu ortaya koyan Trabzonspor devreye üç iki önde giriyor. Ardından seksen yedinci dakikada maç bitti deniyorken üç üçlük beraberlik, ardından dört üçlük mağlubiyet. E, Trabzonspor'dan beklenmedik bir mağlubiyet. Nasıl değerlendirirsin oynanan doksan dakikayı Volkan?
Takvim Gazetesi'ni e, tebrik ediyorum. Çok güzel bir başlık. <laughs> yedi bitirdi.
Evet.
E, yani benim e, çok hoşuma gitti o başlık. Bence durumu anlatan bir durum. E, durumu anlatan bir başlık. Şimdi dün maçı izliyorum. Bir kere en başta şurada şaşırdım. Yani bilmiyorum e, genel olarak insanların düşüncesi nedir ama şimdi Fenerbahçe maçında ilk kırk beş dakika ya da e, yirmi ile kırk beş arasında iyi oynayan bir takım.
Hı hı. Evet.
İkinci yarıda ama ortadan kaybolan bir takım. Kadro açıklandı, bir baktım on birde on bir aynı. Şimdi Trabzonspor sanki Fenerbahçe'yi sürklase etmiş de e, şeye haps e, kendi ceza sahasına hapsetmiş de çok baskın bir oyun oynamış da kontrolü sürekli elinde tutmuş da Eddie Newton herhangi bir değişikliğe gerek görmeden Trabzonspor'u Kasımpaşa karşısında da aynı on birle sürmüş. Şimdi bir, Fenerbahçe karşısında Kadıköy'e biraz Sosa'yı durdurmak için, biraz orta sahada baskı için, biraz e, Fenerbahçe'nin hızını kesmek için defansif bir orta sahayla çıktın.
Evet.
Bu taktik tuttu kırk beş dakika.
Hı hı.
İkinci yarı onu da yapamadın da bu taktik kırk beş dakika tuttu. Ya karşında Kasımpaşa var bu sefer, Fenerbahçe yok. Aynı taktik, aynı stratejiyle Kasımpaşa karşısına nasıl çıkabilirsin? Çıktın diyelim. Ve bence işler de yaver gitti Nwakaeme sayesinde. üç bir öne geçti.
Evet.
Normalde ben e, o skoru da hak edeceğini düşünmüyordum o e, kadroyla. üç bir öne de geçtin. üç bir öne geçtikten sonra en azından belli başlı değişiklikleri yaparsın ve Trabzonspor'u oyunda tutarsın. üç iki tamam, hadi bireysel hata. Yani üç bir de bireysel hata diyebiliriz. üç üçe de bireysel hata diyebiliriz. Yani savunmana çarpıp giren bir gol vesaire. Şimdi önemli olan bireysel hata değil. Oyunun geri kalanı, golleri çıkartalım. dört tane gol yedi Trabzonspor bu arada.
Evet.
Trabzonspor'un her maç dört tane gol yediği bir ortam yok yani. Geçen yıl özellikle dört tane gol yedi, onu anlatacağım.
Bir o kadar da Uğurcan kurtardı.
İkinci yarıda iki tane Koita'nın var. Kaçan penaltı var. Yusuf Erdoğan var. Yani bu arada pozisyon oluşmadan biten pozisyonlar var. Finale gelmeden biten pozisyonlar var. Kasımpaşa sanki Real Madrid gibi bir oyun oynuyor Trabzonspor karşısında.
Evet.
E bu arada da izliyoruz. Ben de izliyorum.
E, Newton da izliyor.
Ekran başındaki sen gibi Eddie Newton da saha kenarında mıyız?
İzliyoruz yani, beraber izliyoruz maçı. E şimdi tamam da yani maç sonu güzel. Başarılı mıyım, başarısız mıyım? Sezon sonuna bakacağız. E sezon sonunda Trabzonspor sezon sonunu bekleyemez böyle ortamlarda. Trabzonspor büyük bir camiadır. Geçen yıl şampiyonluğu kıl payı kaçırmış bir camiadır. Ha, kadrosundan önemli oyuncularını kaybetmiş olabilir ama her daim iddialı olan bir camiadır. Ve böyle bir tablo varsa da açık ve net söylüyorum, teknik direktörünün çok fazla ömrünün uzun olmayacağı bir camiadır. Görüntü itibariyle de ben artık geçen hafta ben bekliyordum. Bir sessizlik oldu, bir şey oldu. Herhalde dedik önümüzdeki haftaya sarktı. Ya da son bir şans kararı verildi. Ama şimdi bakıyorum bu iş böyle devam ederse Ahmet Ağaoğlu benim çok beğendiğim bir başkan. Ona doğru gidiyor iş. Eğer Eddie Newton'u böyle tutmaya devam ederse ona doğru gidiyor. Çünkü belli oldu. Yani hoca çok fark yaratan bir hoca değil.
Ama Eddie Newton'un açıklamalarına bakalım dün maç sonundaki açıklamalarına Newton'un e, tuhaf bir savunması vardı. Bu sezon yedi maçta e, Sabah gazetesinin takvime, e, maça dair başlığı yıkılmışım ben. Sabah gazetesinin başlığı. Orada Newton'un açıklamaları da sayfada yer almış. Bu sezon iki maçta bir galibiyette kalan Bordo Maviler'de teknik direktör Eddie Newton mağlubiyeti yapılan basit hatalara bağladı. Topun hakimiyetini rakibe bırakmanın bedelini ödediklerini vurgulayan İngiliz çalıştırıcı şu anda sezonun başı. Başarı ya da başarısızlığı konuşmak için erken. Ancak kolay pozisyon veriyoruz. Bu kadar kolay. Topun hakimiyetini bu kadar rakibe verirseniz bu sonuç olur. Böyle yaparsanız cezasını çekersiniz. Biraz sanki e, futbolculara atmış topu.
Şimdi çok güzel söylüyor.
Kendisinde hiç hata görmemiş.
O kadar güzel anlatıyor ki yani gelsin burada önümüzdeki hafta A-Spor'da bence yorumcu olarak başlasın. Yani maçı çok güzel analiz etmiş. Tebrik ediyorum kendisini de. Topu rakibe ben mi verdim? Topu rakibe verecek orta sahayı ben mi kurdum? Ve e, bireysel hatalara ben mi e, sebebiyet? Şimdi topu rakibe verirsen rakip senin üzerine öyle bir geliyor ki bu arada. Yani gerçekten dersin ki yani Barcelona var Trabzonspor'un karşısında. Geliyor sağdan geliyor, soldan geliyor. Koita bir ara Luis Suarez falan zannettim ben Koita'yı yani. Öyle bir futbol oynadı yani. Her gelene vuruyor falan. Ne oluyor yani? Trabzonspor biraz topu sadece Nwakaeme ile sadece Nwakaeme ile bile biraz e, topu ileri taşıdı, rahatlattı ama yani bir iki tane daha orta sahada bu işleri yapacak oyuncu yok mu Trabzonspor'da? Bilmiyorum. Bana çok tuhaf geliyor. Abdülkadir Parmak mesela. Hani buna e, aday bir oyuncu. Topu ayağınızda tutmayı başarabilecek, topu ileri taşımayı başarabilecek. İşte son on beş yirmi dakika oyuna girdi.
Neden kulübede oturdu? Kamil Ahmet oranın oyuncusu mu? Değil. Geçen hafta iyi oynadı ama geçen haftaki iyi oyununun sebebi tek bir amacının olmasıydı. O da Sosa'yı durdurmak. Onu başardı. Sosa çıktıktan sonra Kamil Ahmet de yok oldu oyunda.
Evet.
Yani genel olarak baktığında maçı güzel yorumluyorsun. Ama e, yorumlaman değil, o esnada e, topu e, rakibe verdiğin anda müdahale etmen ve topu tekrar geri alman gerekiyor teknik direktör olarak. Ben açıkçası bu noktada e, müdahale yetersizliği ve müdahalede geç kalma görüyorum. Büyük takımlar bunları kaldırmaz. Çok açık ve net. E, kadro kalitesini tekrar söyleyeyim. Geçen yıldan, geçen hafta bu arada hatırlarsan seninle yaptığımız programda da söyledim.
Evet.
Hani Fenerbahçe ile Trabzonspor'u kadro olarak karşılaştırmayın kardeşim dedim yani.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'nin yedeği, yedeği e, işte ne bileyim Mert Hakan giriyor yedekten, Cisse giriyor yedekten. Fenerbahçe ayrı. Bu sezon böyle bir kadro kurdu Fenerbahçe. Çok istisna bir durum ama Kasımpaşa'ya karşı da böyle oynanmaz yani. Açık ve net. Şimdi oynarsın. yedi tane daha gol kaçırırsın attığın üç golün dışında. Dersin ki dört tane bireysel hatadan gol yedik. O yüzden yenildik. dört tane yedin. En az dört tane daha yiyecektin ya Uğurcan olmasa. Hangi bireysel hatadan bahsediyoruz yani?
Evet.
O bireysel hata bir şekilde olacak. Birinin ayağına çarpacak. Birinin kafasına çarpacak. Top girecek. Girdi zaten artık Uğurcan da bir şey yapamadı ona. Edgar'a çarpan topta. Yani yine bu arada beş dakika daha dayansa kazanıyor maçı Trabzonspor. Hani böyle bir izlemeye dışarıdan bir seyirci gibi izleyen bir teknik direktöre rağmen. Bilmiyorum bana mı çok, ben mi çok sert eleştiriyorum, ben mi çok ağır konuşuyorum ama benim gördüğüm kadarıyla ya bir müdahale edersin, bir nefes aldırırsın takıma. En kötü hiç ya, hiçbir şey yoksa yalandan bir değişiklik yaparsan gençlerden birini alırsın ki oyun soğusun, bir şey yap, izliyor.
Yani şu açıklama K J olarak da yazdığımız açıklama, ben dahil herkes çok kızgın. Hataların bedelini sonuçlarla ödüyoruz. E, hata yapan tarafında değil de hatalara kızan tarafta olması Eddie Newton'un çok enteresan.
İşte onu diyorum yani önümüzdeki hafta gelsin Aspor'da birlikte yorum yapalım yani. Çok güzel yorumluyor. Çok güzel yorumluyor ama teknik direktörlüğün görevi bu değil. Önceden tahmin edeceksin. Teknik direktörün en önemli görevi odur. Önceden tahmin etmek maçı, ona göre bir strateji belirlemek. Hı hı. Ve oynanırken de ters giden şeylerin yönünü değiştirmek, sana e, doğru çevirmek, senin e, yaptığın işleri olumluya çevirmek. Trabzonspor'da ben böyle bir etki görmüyorum. Tamamen suyun akışına bırakılmış bir takım var. Yani Kasımpaşa nereye sürüklerse oraya giden bir Trabzonspor var. Sahada ben öyle görüyorum. E, Fenerbahçe maçın ikinci yarısı tamamen izleyen, kırk beş yetmiş beş arası izleyen bir kulübe var.
Ya bir sürü genç oyuncu var Trabzonspor'da. Ahmet Canbaz, Safa oynadı. Ya orta sahada topu bu kadar verdik, topu bu kadar verdik. Topu verirsin ama rakibe top yaptırmazsın.
Evet.
Genç oyuncularla, hani enerjik oyuncularla. Louis Baker belli yani fiziksel olarak çok hazır değil. Flavio çok böyle ekstra işler yapabilecek bir oyuncu değil. Al kenara. De, en azından dersin ki ben hayal ettiklerimi yapamadılar. Ben de gençlere şans verdim.
Evet.
Yine o zaman ben seninle ilgili farklı konuşurum. Ama tamamen izlemek, hani böyle benim gibi izliyor maçı. Ben de evde oturdum izliyorum böyle. O da benim gibi izliyor. Yani açıkçası saygı duyduğum bir teknik adam, bak tekrar ediyorum. Bence geçmişine, işte Trabzonspor'da yaptıklarına, e, transfer döneminde de e, kattığı şeyler var.
Hı hı.
Bunlara kesinlikle katılıyorum. Ama ya bu kadar izlenmez maç. Teknik direktör maçı izlemez. Teknik direktör maçı yaşar, maça müdahale eder ve maçı kendine çevirir. Büyük takım hocalığı budur. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla biraz altyapı hocası gibi, hani oyuncularımın gelişimini göreyim, sonuç önemli değil benim için falan gibi bakıyor yani maçlara. Biraz altyapı hocası gibi yani.